Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa, Barış Murat Yağcı'ya yeniden mi döndü? OGEDAY'LA olan aşkı sıfırlandı, yardıma ilk o koştu. Acun Ilıcalı bile şok olacak. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını duyurmuş olan Nisa Bölükbaşı ve Ogeday aşkının bittiğine dair yorumlar gelmeye başladı. Son yaşanan olayla birlikte birçok kişi ise Nisa'nın yeniden Barış Murat Yağcı'ya döndüğüne dair iddialar arka arkaya geldi. Ogeday Girişken'le aşkını sıfırladığı düşünülen Nisa Bölükbaşı'nın yardımına öyle bir isim koştu ki, Acun Ilıcalı'nın bile şok olacağına dair yorumlar yapıldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara taşınan Survivor All Star yarışmasının son bölümü çarşamba akşamı ekranlara gelmişti. Ödül oyunu sırasında kaza yaşayan Nisa Bölükbaşı acılar içerisinde kıvranırken, yardımına öyle bir isim koştu ki, ağızlar açık kaldı. Peki, neler oluyor? Geçtiğimiz günlerde Nisa Bölükbaşı, 7 ay boyunca aşk yaşadığı Barış Murat Yağcı ile neden ayrıldığını açıklamıştı. Bölükbaşı gözyaşları içerisinde, benim bir senedir bu konuyla ilgili neler çektiğimi kimse bilemez. Hayatımın en kötü bir senesini geçirdim onun yüzünden. Çünkü telefonlarımı falan da karıştırıyordu, şifremi değiştirip yine karıştırıyordu. Annemle konuşmalarım Çekçe, onları bile tercüme ettirip bakıyordu ne diyorum diye yorumunda bulunmuştu. Şimdi ise Nisa Bölükbaşı'nın Ogeday Girişken'le ilişkilerini noktaladığı ve Barış Murat Yağcı'ya yeniden döndüğü iddia edildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor All Star yarışmasının son bölümünde Nisa Bölükbaşı bir kaza yaşamıştı. Takım arkadaşları Nisa Bölükbaşı'nın yanına koşarken, Ogeday Girişken'in ise herhangi bir yardımda bulunmaması, sadece uzaktan izlemesi ikilinin ayrıldığına dair yorumları arka arkaya getirdi. Bunun yanında Nisa Bölükbaşı'nın dolu dizgin aşk yaşadığı ve halen unutamadığı düşünülen Barış Murat Yağcı'ya geri döndüğüne dair yorumlarda sıralandı. Nisa Bölükbaşı'nın aşklarıyla büyük bir sallantı yaşayan Survivor All Star yarışmasından konu hakkında bir açıklama gelmedi. Sizler Survivor All Star'da yaşanan bu aşk bitişiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.